CropLife International ve Fungisit Direncine Karşı Eylem Komitesi Fungisit Direnç Yönetimini açıklıyor. Yüksek kaliteli mahsuller yetiştirmek dünyadaki her çiftçinin isteğidir. Bu yüzden uzun yıllardır çiftçiler mahsullerini hastalıklardan korumak için fungisit kullanmaktadır. Ancak sürekli aynı fungisitlerin kullanılması dirençli fungus popülasyonlarının gelişmesine yol açabilir. Bu fungisitleri daha az etkili hale getirmekte ve ürünün verim ve kalitesini riske atmaktadır. Öyleyse fungisit direnci neden oluşuyor? Şöyle ki, aynı insanlar, hayvanlar ve bitkiler gibi fungus popülasyonu da doğal çeşitliliğe sahip çok sayıda bireylerden oluşur. Bu genetik çeşitlilik bazı bireylere fungisitlere karşı daha yüksek tolerans gösterme özelliği verir. Her seferinde aynı fungisit kullanılırsa toleransı olan bireyler hayatta kalabilir ve çoğalıp milyonlarca olabilir. Kendi toleranslarını bir sonraki nesle aktarabilir ve bu da tarlada dirence yol açar. Neyse ki fungusların gelişmesini engellemek için farklı bir fungisit kullanarak işler hala tersine çevrilebilir. Ama hangi fungisit kullanılmalı? Fungisitler etki mekanizmalarına göre örneğin fungusların enerji üretimini durdurarak veya hücre bölünmesini önleyerek fungal gelişmeyi önleme gibi farklı gruplara ayrılabilir. Her grubun bir kodu vardır. Çiftçiler farklı kodlara sahip fungisitlerle rotasyona ihtiyaç duyarlar. Etki mekanizmaları hakkında daha fazla bilgi pek çok ürün etiketinde veya bayiler, firmalar ve çevrim içi kaynaklardan bulunabilir. Sonuç olarak direnç, hastalığın erken önlenmesi, etiketlerin yakından takip edilmesi ve doğru miktarın doğru zamanlarda uygulanması yoluyla yönetilebilir. Aynı zamanda ürün yetiştirme sezonu boyunca kullanılan fungisitleri dönüşümlü kullanarak veya aynı anda birden fazla etki şekline sahip olanları kullanarak eğer yerel yasalar izin veriyorsa hazır karışımlar veya sprey tankında iki fungisit karıştırarak ve en iyi sonuçlar için fungisit uygulamasına ek olarak daha toleranslı mahsul yetiştirme ve mahsul rotasyonu gibi entegre bir yaklaşımın kullanılması önerilir. Bu şekilde direnç geliştirme şansı büyük ölçüde azaltılacaktır. Ürün artık risk altında olmayacaktır. Artık fungisit direnci daha iyi önlenebilir ve çiftçiler bu ve bundan sonraki her hasatta yüksek kaliteli mahsuller üretmeye devam edebilirler. Fungisit direnç yönetimi hakkında daha fazla bilgi edinin.